Ar arka şeyleri çekeceğim, bağlayacağım.
Rampa moduna. Bir, bir, do, dört çek şey.
Eğer rampa modu.
Bir dakika dur bakayım. Ha, kal öyle. Az daha al. Kal öyle. Ama kal öyle.
Dur bir dakika dur. Ben ben o dengeyi ayarladım.
Abi bir dakika.
Dur. Çekil.
Gel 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 gel. Evet.
Biraz da sol bak.
Ya Mehmet olmadı Mehmet.
Bir dakika Mehmet abi olmadı.
Mehmet.
Tarafa
Buraya buraya. Bak bunun altına gel.
Buraya alacağım.
Buraya alacak.
Şöyle çık gel.
Gel böyle. Evet güzel. Gel abi gel gel gel. Ha gel gel. Tamam gel biraz daha.
Bir daha geri git şöyle.
Gel biraz daha.
Geri git. Sağlama basın, ha, kaymasın, bu kaydırmasın ona.
Ha daha kay.
Evet.
İyi mi?
İyi.
Tamam.
Yetişir mi hiç oraya?
Bak şimdi aç bir dakika dur.
Hiç yetişir mi o var?
Ha? Yetişecek yetişecek.
Hiç yetişir mi?
Bir de halat da var.
Halat ver.
Alat var. Var var her şey var ya.
Halatı da bağlayacağız.
Abi vinç yetişir ya.
Çekiyor mu?
on beş metre yok orası abi şurası.
Var abi tak onu da. Tamam bunu takalım. Geç şunu. Bağla. Geç şunu ha.
Rampa modu dönüyor ya.
Erhan gel Erhan.
<laughs>
Çıkamıyorum.
Çek Mehmet.
Vinciden çek.
Tamam. Oradan ineceğiz zaten. Dur.
Getir.
Yine. Tamam, halatın sağlam mı abi?
Sağlam abi sağlam. Tamam sal bir boş sertliğini de alalım. Al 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 al.
Zaten ben frene basmama gerek yok.
Tamam. Sen yandadır. Fren yap fren.
Bırak.
Şey al. Aşağı aldın mı aşağı? Şey L'yi al L'ye.
Tamam sen bırak bırak. O kendi frenliyor zaten. Aslında halata da gerek yok. Oturdum ben de ya, yoruldum ben.
Abi sol yap biraz.
Orayı yıkacağım ben şimdi.
Ha oraya ilk tamam.
Bırak bırak.
Devam et.
Geliyor.
Mehmet az gel gel, bir şey olmaz. Gel abi gel. Gel motorla gel. Abi sol yapıyorsun, sol. Motorla geliyorsun abi. Gel motorla gel.
Yol yapalım orada yol.
Sol yap.
İyi mi?
Güzel güzel. Ver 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 ver. Halatı ver abi. Mehmet şey Doğan abi öyle iner zaten, orada kal.
Salayım mı?
Sal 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 sal.
Bırak gelsin.
Bırak gelsin Mehmet.
Tut hadi. Bak kendi kendine iniyor yavrum.
İner.
Siz de rahat inersiniz ha.
Ha?
Biz üstüne ineriz buradan ya.
İyi mi?
İnersiniz siz.
Ya ver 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 ver.
İndi mi?
Gel motorla gel. Gel.
Gel motorla gelsin.
Yok lan benim benim gelsin.
Gelsin gelsin gelsin.
Tamam.
Biraz gel, boş bırak.
Çek. Tamam işte. Senin kaydık bak kaydık kaydık kaydık.
Bırak. Tamam kendi geliyor, kendi geliyor, bırak. Freni bırak, freni. Freni bırak. Freni bırak. Bırak abi. Bırak gelsin, freni bırak. Bırak freni. Oyuyor bak. Oydurma.
Arkaya da ben de bir.
Bırak ya. Zaten indin, yarıya indin.
Tamam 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 bir şey yok, tamam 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 sağ sağ.
Bırak sal gelsin.
Bastı varken bas.
Sal gelsin. Bak gitmiyor abi.
Ulan bir şey yok orada lan.
Ulan Ömer ya. Ulan şuraya bak ya.
Bir şey yok.
Yalnız söyleyeyim arkadaşlar, vinçle indim, ben vinçsiz indim, onu söyleyeyim yani.
Aa.
Ben inerim dedim ama. Siz beni beni tuttunuz.
Ya hayır abi.
Ben inerim dedim.
Bak ben indim bak, bak şuraya bak. Ben şuradan vinçsiz insin.
Direkt sal, orada hiçbir şey yok. Direkt saldığımız bir şey yok orada.
Sıkıntı yok.
<laughs> Ulan Mehmet ya. <laughs> Vay be, şuraya bak abi ne.
Frene, frene basma. Rampa motor kendi kendine iniyor.
Ama var ya kendi iniyor ya.
Aynen o yine.
He. Şey yapmana gerek yok. Zaten hızlanmıyor. Kum gömüyor.
Evet.
Bu tarafa mı bu tarafa mı?
Bir gidelim o tarafa, sonra bu tarafa döneriz.
Saat kaç bu arada?
Bilmiyorum ki abi. Buradan indik arkadaşlar.
Buradan abi motoru zaten kendi inecek zaten. Oh. Sağ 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 gidiyor sağ. Tamam.
Bak senin şeyin motor bırakıyor, görüyor musun kendine?
Gel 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 sağ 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 sağ. Gel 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 gel.
Abi az ileriden çık, ileriden.
Sağ. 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 Sağ gelsin sağ. Sağ bir şey yok ya.
Ne oldu, yürü daha. Gitmiyor mu?
Ha?
Gidiyor ya, şuradan atlayalım.